İyi ki de Karslıymışız yani. Hani dün çocuğa bir video izletiyorum. Diyor ki ya Japonya'da robotlar muhtar seçiliyor. Artık diyor robotlara muhtar seçilecek. Şey böyle daha iyi idare edebilecek. Bir tanesi diyor ki ya diyor evet diyor olabilir, doğru olur diyor. İnsan hata yapar ama robot hata yapmaz. E peki diyor robotlar birleşipse diyor dünyayı ele geçirmeye çalışırsa diyor ki biz Karslılar varken öyle bir şey yapamazlar. <laughs>
Eskiden Kars bir marka şehirdi.
Evet.
Bir yitirmişti ama şu an ben bugün Kars'ta kalenin altında bakıyorum ya öyle bir gurur duyuyorum ki turist dolu.
Çok güzel, Evet,
İnsanlar hep yabancı insanlar.
Evet.
Kars'ın böyle bir marka olması, şey olması, tanınması. Daha önceden insanlar Karslılara farklı bir gözle bakıyorlardı. Şimdi daha da farklı bir gözle bakıyorlar. Şimdi tanıdık bildik insanlar hemen arıyorlar, telefona sarılıyorlar. İşte hani biliyorlar Karslı olduğumu.
Evet.
İşte otelde bize yer ayırt, efendime söyleyeyim kalacak nerede kalabiliriz, nereden ne alabiliriz, Doğa Ekspresi'ne nasıl gidebiliriz.
Tabii.
Ya gurur duyuyorum. çok güzel bir şey.
Şu anda da siz sanırım rehberlik yapıyorsunuz bir noktada yani bu arkadaşları topladınız, getirdiniz.
Yani bir nevi öyle oldu.
Rehber gibisiniz, evet.
Aynen, bir nevi de öyle oldu.
Çok da güzelmiş.
Gerçi hepsi benim yeğenlerim, kardeşlerim. Eski hikayeler olsun, deyişler olsun, şeyler olsun. Ara sıra arkadaşlarıma anlatıyorum böyle. Ağız açık dinliyorlar. O kadar güzel böyle hikayelerimiz var.
Kaç yaşındasın Ejder abi sen?
şeylerimiz var. Ya aslında 46 yaşındayım ama.
Çok eskimemişsin de yine de
çok eskimedim ama hani şöyle diyeyim.
O jenerasyonu biliyorsun yani.
Çocukluğumdan beri atıyorum İstanbul'da yaşıyordum. 6 ayım buradaysa 6 ayım da İstanbul'daydı. Hani büyüklerimden o aralarındaki işte o eski şeye kadar diyeyim yani ta Azerbaycan tarafından buraya göçe kadar yaşadıkları hani kendi aralarında şakalaşmaları şeyleri falan o kadar güzel şeyler var ki.
Az önce kızımız yöresel bir şivede mesela söyledi ya mesela ne kadar güzel.
Aynen. İnşallah. Bak ne güzel hem şivemizi öğrendiler hem kazı öğreniyorlar, kızağı öğreniyorlar.
Birebir canlı yaşıyorlar.
çok Güzel bir şey, çok güzel. Kars Arpaçay Meydancı köyünden Ejder Gökçe. Ben de İstanbul'da yaşıyorum. Dostlarımla, kardeşlerimle, arkadaşlarımla hep beraber geldik. Özellikle gençler için bu Kars ortamını bir tanısınlar, görsünler.
Çok güzel olmuş,
Dün gittik kızağa bindik işte Çıldır Gölü'nde.
Öyle mi? Biz daha gitmedik. Şimdi istikamet orası. Yarın inşallah.
Biz sizden bir adım öndeyiz.
<laughs> Orada karşılaşabildik.
Onun haricinde yine gittiler, Ozan dinlediler ve çok hoşlarına gitti, çok memnun kaldılar.
Aşıklar dinlediler değil mi?
Bugün de nasip oldu işte kaz yiyeceğiz, at bineceğiz. Selim'in Kekeç köyünde çok harika bir etkinlik.
Çok güzel,
harika bir şey. Yani böyle olması lazım, yayılması lazım. Eş, dost, herkese buradan bol bol selam gönderiyorum. Buradan özellikle Karslı hemşehrilerime gelirken yalnız gelmeyin. Mesela biz geçen sene geldiğimizde Yozgatlı, efendim söyleyeyim Trakyalı, Samsunlu arkadaşlarımızı da alıp getirdik buraya ve buraya hasta oldular. Gelirken yanınızda bir eşinizi, dostunuzu yoksa çoluğunuzu, çocuğunuzu buradan uzak bırakmayın. Onları da getirin. Bu kültürü yaşasınlar.
İlk defa mı geliyorsunuz?
İlk defa geldim.
Güzel.
Güzel.
Peki siz de hoş geldiniz o zaman.
Baha da diyormuş şimdi elesi yok, elesi yok.
<laughs> Şaşırırım vallahi söylersen.
Bu söyleyemez değil mi herhalde? Söyler misin? Ele soyuk, ele soyuk.
Ben söyledim zaten. Mehmet Ali Sarıkaya benim ismim. Ejder kardeşim sağ olsun. Yani biz kan bağıyla akrabayız. Biz her sene buraya mutlaka gelmeye çalışırız. Kışın yaparız genelde de yaza bu sene Haziran'da da işte niyetimiz var.
Ha, çok güzel.
Çiçeklerin açtığı zaman, yeşilliklerin canlandığı zaman da görmek istiyoruz.
Çok güzel.
Çünkü hep kar gördük, soğuk gördük. Canımızın kızmadığı zamanları gördük. <laughs> Şimdi biraz da yeşillikleri görelim.
Tabii tabii inşallah.
O yüzden Mayıs, Haziran gibi zaten gene gelmeyi düşünüyoruz. Ejder'in de söylediği gibi yani buradan kopmamak lazım. Yani biz tamam ben burada doğumluyum ama 47 yaşındayım, 2 yaşında gitmişim. Yani buranın özlemi herkeste var. Dediği gibi dolaşıyoruz. Ani'ye gittik mesela, ben hiçbir sene geldiğimde bu kadar çok otobüs görmemiştim.
Ya.
Böyle bir turist kafilesi görmemiştim. Yabancı, yerli. Aynı şekilde otellerde yerler kalmamış. Şimdi köydeki kendi arazimizi, evimizi artık yapmanın zamanı geldi diyoruz. Sağda solda evlerde <laughs> veya apartlarda, otellerde. Şimdi biz her sene apart daire tutuyoruz. Şimdi ne olursa olsun akrabaların hiçbirisine yük olmak istemiyor insan yani.
Tabii tabii.
Yani kendisi böyle bir şey yapsın istiyor. Ama artık dediğimiz gibi yani köydeki kendi arazimize dün akrabalarımızla konuştuk. Dedik yazın geldiğimizde artık biz de planlı projesini çizelim. Kendi evimizi kendimiz yapalım.
En güzel. Evet.
Geldikçe de hani kendi yerimizde kalalım işte ise yani.
Tamam. Gurbetçilik zaten öyle ya. Arada bir gelip kendi evinde işte yazın kışın.
Aynen öyle. Şimdi buranın akşamı ayrı güzel, gündüzü ayrı güzel. Yani buradaki binalar, buradaki mimari yapı Türkiye'nin hiçbir yerinde olduğunu düşünmüyorum.
Evet.
Yani vali sağ olsun kaleyi de çok güzel aydınlatmış, etrafını da çok güzel yapmış.
Çok güzel, çok.
Yani gerçekten bir kültür başkenti olabilecek şekilde olmuş burası Kars.
Aynen öyle. Evet.
Köylerinin kültürü de önemlidir yani. Onu gördükleri zaman turistlerin de daha çok hoşuna gidecektir. Sadece tarihi yerleri gitmek, görmek değil yani. Kültürünü de gördüğü zaman çok çok farklı olacaktır. Otellerin içinde Kafkas dansları, ekipleri, şeyleri gösteri yapıyor. Ama sadece bu değil tabii ki yani.
Evet, evet.
Köyleri.
Geçen yıl Çıldır'a gittiğimizde at kızakta bindik işte gölün ortasına kadar gittik. Şimdi orada kendi ses bombalarımızı falan getirdik. Yine kalabalık bir şekilde işte müzikler oynadık, güldük, eğlendik. Kızakçıların dediği abi yıllardır biz burada at kızağı koşuyoruz ama hayatımızda ilk defa böyle gelip de eğlenen insanlar <laughs> gördük. Hani gel tadını çıkartın, eğlenin.
Ki pandemiydi yani.
Onun haricinde
Geçen sene pandemiydi. Biz pandemide geldik.
dün oraya gittiğimizde biz oraya iner inmez hemen onlar bu sefer ses bombalarını açtılar, halaylar, oyunlar falan. Çok güzel bir şey. Tadını çıkartın yani bunu.
Evet, evet.
Akraba, eş, dost, arkadaşlarımıza selam ediyorum. Öncelikle babama tabii yani buranın asıl bizi burada <laughs> yetiştirip var edip de gönderene diyelim de.
Duayeni.
Evet, evet, baş kahramanımız.
Babam Hacı Cemil Sarıkaya. Ondan önce rahmetli Hacı Kerem Sarıkaya diyeyim. Bütün hepsinden Allah razı olsun.
Evet.
İyi ki de Karslıymışız. Yani hani dün çocuğa bir video izletiyorum. Diyor ki ya Japonya'da robotlar muhtar seçiliyor.
Artık diyor robotlara muhtar seçilecek, şey böyle daha iyi idare edebilecek. Bir tanesi diyor ki ya diyor evet diyor olabilir, doğru olur diyor. İnsan hata yapar ama robot hata yapmaz. E peki diyor robotlar birleşipse diyor dünyayı ele geçirmeye çalışırsa diyor ki biz Karslılar varken öyle bir şey yapamazlar.
Benim ismim Mert Sarıkaya.
Evet.
İlk defa Kars'a geliyorum. Çok güzel bir yer. Babam sağ olsun, Ejder amcam sağ olsun geldik biz de buraya. Yani ilk gelişim ve cidden hayret içinde kaldım. Ancak soğuk yani dışarıda pek kalamıyoruz.
Vermiş peynir.
O konuda biraz
Ben Karslıyım. Çocukluğumdan beri Kafkas oyunları oynamaya çalıştık ama profesyonelce değil. Düğünlerde, derneklerde oynadık. Ben devlet memuruyum. 25 yıldır falan İstanbul'da yaşıyorum.
Siz de İstanbul'da yaşıyorsunuz.
Belirli yerlerde görev yaptık. Ardahan'da görev yaptım. Ankara'da yaptım görev. Tabii ki biz her sene geliyoruz. Şehre her sene geliyoruz. Kars'ta olduğum için annemin evi burada. Abimin evi burada.
Geçin bir taraftan çorbalar soğumasın.
Yok biz Kars Başyedikler Köyü.
Geçin masalara. Geçin masalara.
Başyedikler Köyü.
Çorbalarınıza başlayın.
Ejder'in önderliğiyle böyle bir toplulukla bir tur yaptık.
Ejder abi çok güzel bir organizasyon yapmış.
Bir organizasyon yaptık. Daha önce böyle bir şey yapmadık yani geliyorduk. Anamın evinde ne varsa onları yiyip gidiyorduk. Şimdi anam pişiriyorduk kazı. Şimdi böyle bir etkinlikte kaz yiyeceğiz bakalım.
Beni tanıyan, evet İstanbul'dan geldim. Buradan bizleri tanıyan herkese selamlar, saygılar, sevgiler, Kars'tan selamlar.
Evet, biz de selam gönderiyoruz. Buradan
Ekmeği
Pişireceğim ekmeği.
pişirecek.
Ekmeği nasıl pişiriyorsunuz?
Şimdi pişireceğim, göreceksiniz.
Tamam.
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 Sen tandır görmüş müydün?
Efendim?
Tandır. İlk defa mı görüyorsun?
Evet.
Nereden gelirsin sen, memleket nere?
İstanbul.
Ha?
İstanbul.
İstanbul mu güzel, Kars mı?
Kars daha güzel.
Değil mi? Bak, Kars'ta hiç hırkız yok. <laughs> Kars'ın hırkızı hiç yok.
Evet.
Şimdi senin bizim evde çantan kalsın, paran kalsın, altının kalsın, Kars'ın hırkızı yok. Bismillahirrahmanirrahim. Erkenden gazı çok düzlerim ya ki.
Heh.
Erkenden kalktım, bir saat suyun içinde bekledim. 2-3 sefer suyunu değiştim.
O kaynadı, buraya geldi.
Ondan sonra kaynara koydum. Kaynadı. Suyuna pilavı töktüm. Haydi Bismillahirrahmanirrahim. Allah bereket versin. Yiyen misafirlerime afiyet olsun.
Önce bulgur pilavını koy.
Bulgur pilavımızı attık.
Bulguru indirdik yani.
Bulguru indirdik. Burada bir taşım var.
Niye de patlıyor?
Alayım. Bismillah.
Anlamadım.
Kazım iki taneydi. Birini evdedir.
Tamam. Şimdi o ama damlayacak değil mi?
Bismillahirrahmanirrahim.
Önemli olan o.
Damlayacak.
Yani.
İstanbul'da öğrenciler gelmiş.
Bak şimdi.
Haydi bismillah.
Bu takip edip.